İlk ayımda 33 tane araba sattım. <laughs> Neredeyse dedi 100'e yakın dedi başvuru var oraya genel müdür pozisyonda geçmek isteyen. Ama dedi kimseye söylemeden evvel önce sana soracağım dedi, geçmek ister misin? <laughs> Dedim onuru olurum tabii. Ondan sonra beni BMW'nun başına getirdiler. Doktorla görüşmemizde öğrendik ki kızımda thalassemia major diye bir hastalık. İlik nakli yapılırsa sorunu çözebiliriz. 12 kişi girdik, yani sadece dördümüz çıkabildik. Ben şimdi pizzacıda çalışırken West Virginia'da bugün 16 inç pizza geldiği zaman ya 8 dilim ya 12 dilim dilimlerim ama eğer to go müşterisi ise, paket almaya gelmişse sorarım müşteriye. 8 mi keseyim, 12 mi keseyim? Bir gün biri dedi ki ben dedi 12 yiyemem, sen bana 8 kes. İsmim Ogün Yılmazer. 1983 yılında Amerika'ya geldim. 41 sene olmuş. Diyarbakır'dan geldik. Diyarbakırlıyım. Ankara doğumluyum aslen. Amerika'da 34 yıldır otomobil sektöründeyim. Şu anda halen devam ettiğim Land Rover bayisinde görev almaktayım. 17 yıl zaten genel müdürlük yaptım birçok yerde falan. Şimdi artık ülkemize <laughs> servis verdik. Şimdi <laughs> sıra bizde. <laughs> Gezme sırası. Babam veterinerdi. Bu arada babam <clears throat> benim 19 tane diğer veteriner hekimle birlikte Amerika'ya burs imkanı doğdu ve Amerika'ya geldi. Derken tabii ben daha yeni doğmuşum. Bizi de aldırdı birkaç ay sonra. Fakat talihsizlik tabii annemle babamın 4 aylık, ben 4 aylıkken annemle babam ayrıldılar. Ben Diyarbakır'a baba evine, annem baba evine döndü. Babam da Amerika'da kaldı.
Ondan sonra ben de tabii Diyarbakır'da dedem, anneannem, onlarla dayım falan hep beraber kalabalık bir ailede yetiştim. İlkokulu bitirdikten sonra Diyarbakır Anadolu Lisesi'ne girdik. Orada çok güzel bir dostluk elde ettik. 63 kişi mezun verdik. <laughs> Çok haylazdık. Yani devamlı böyle disiplinlere falan girerdik. 63 tane mezunumuzun içerisinde 28 tane doktor çıkardık. Liseyi orada bitirdim. Ben de o zamanlar babam Amerika'da olduğu için bana üniversite eğitimi için buraya gel, burada eğitimini gör falan diye devamlı yazardı. Karar verdik. Dedik lise bittikten sonra üniversite eğitimimize Amerika'da devam edelim. Ben tabii anneannemin yanında büyüdüm. Anneannem benim için çok önemli bir insandı. Kendisi de böyle rahatsızlıkları vardı. Devamlı kalp krizi geçirircesine kalbi sıkışırdı falan. Ben de küçüklüğümden beri hep derdim anneanne, hiç merak etme ben büyüyeceğim. Doktor olup sana bakacağım. Dolayısıyla aslında Amerika'ya gelmemin en büyük nedenlerinden biri de anneannemdi. Anneanneme doktor olmak için geldim. Şimdi tabii biz <laughs> Anadolu Lisesi'nden mezunuz. Hani İngilizce falan bildiğimizi sanıyoruz. Buraya geldiğim zaman tabii West Virginia'da hiçbir şey bilmediğimi öğrendim. <laughs> İngilizce ile ilgili. Çat pat böyle tek tük konuşuyoruz falan. Tabii o zamanlar maddi durum da yoktu tabii fazla. Hani öyle hani Türkiye'ye gideyim geleyim diye bir şey yoktu. Dolayısıyla 3 yıl boyunca hiç gidemedim Türkiye'ye. Öğrenciydik, çalışıyorduk. Burger King'de işe girmiştim. Gelir gelmez. Hem çalışıyordum hem okuyordum. Yıl 86. 10 Kasım'da anneannemi aradım. Oğlum dedi, ben dedi belki seni göremem bir daha. Annene çok iyi bak. Ne demek dedim anneanne. Az kaldı. <laughs> Doktor olacağız. 26 Kasım'da da anneannemi kaybettim. Tabii.
Evet. Dünyam başıma yıkıldı tabii. Okulu bıraktım. Okulu bıraktım. Tıp öncesinin son sınıfında okulu bıraktık. Türkiye'ye gittim. Öyle olunca bir insan böyle birdenbire boşlukta buluyor kendini. Ama Amerika'dasın, hem böyle çok büyük bir yardımın, desteğin yok. O aralar böyle bir boşlukta hissettim, okulu bıraktım. Ondan sonra öğrendim ki anneannem <laughs> demiş, oğlum vasiyetimdir, o gün okulunu bitirsin, mezuniyet kıyafetiyle cuma günü ayak ucuma gelsin. Döner dönmez hemen okula devam ettim ve mezun oldum. Tıp öncesini bitirdim. Sonra anneannemin <laughs> mezarına gidip ziyaret etmiştim onu. 89 yılında da otomobil işine girdim. O da bir gün böyle gazeteden iş arıyorum. Virginia'ya taşınmışım. İş arıyorum. Bir inşaat firmasında bir yer var falan derken işe giderken tam Tyson's Corner'da kırmızı ışıkta durmuşum. Yanımda da bir tane Bordeaux minivan. Hiç unutmuyorum, Chrysler'in. Arabayı kullanan kadın böyle bana bir işaret yapıyor. Camı indirdim. Yağmur yağıyor. 8 Şubat. Ne oldu? Dedi, ceketin şeyden, kapının altından çıkmış. Bir baktım ceketim çamur içinde. Hemen oradan direkt Mazda bayisi vardı. Girdim oraya üstümü temizleyeyim diye. Bütün satış elemanları üstüme atladı. Aman araba mı arıyorsun? Yok dedim, ben iş mülakatına gideceğim. Ceketimi temizlemek için. Girdim. Tuvaletten çıktığım zaman bir baktım karşımda bir kadın. June Lopez adında, oranın trainer'ıymış, eğitmeniymiş. Dedi ki iş mi arıyorsun? Evet dedim, yarım saat sonra dedim mülakatım var, gideceğim. Bana dedi bir 5 dakikanı ayırabilir misin? Olur dedim. Beni odaya çekti. Bir başladı anlatmaya. Otomobil işine niye girmiyorsun? Şöyle yaparsan böyle olur falan. Ne kadar para yapmak istiyorsun falan. Tabii biz o zamanlar <laughs> saat ücreti 3.35'e çalışıyoruz bilmem ne falan dedim. Valla 30 bin dolar yapsam iyi olur falan dedi. Dedi ben sana 60 bini garanti ediyorum. <laughs> İyi dedim. <laughs> Böylelikle otomobil işine girmiş olduk. Bana o zaman bir şey söylemişti, anlamamıştım. Bana dedi ki sen dedi bu otomobil sektörü için biçilmiş bir adam değilsin. O yüzden dedi çok başarılı olacaksın.
Pizzacıda da çalıştım. Hassan's Pizza diye West Virginia'da böyle lokal 8 tane bayisi olan bir yere. Önce zaten driver olarak girdik, şoför olarak pizza dağıtımına falan. Sonra işte shift manager, asistan manager, store manager derken bizi 8 tane dükkanın eğitimcisi yaptılar. İlk ayımda 33 tane araba sattım. Ondan sonra da hiç satmadım o kadar. Yani çok ilginçtir. Çünkü öyle bir yetiştirdi ki beni, sabah 9, akşam 9 birebir eğitim veriyoruz. O zamanlar tabii birdenbire böyle öyle bir durumda yani maddi imkan, daha okul yeni bitmiş, telefonum kesik, arabam yok. <laughs> Mazda'da işe başladık böyle. Birdenbire o para, ilk ay yaptığım para nasıl geldi? İlaç gibi hemen araba aldım, şey yaptım, telefonumu açtırdım. Orada eğitim gördükten sonra daha yakın, benim oturduğum yere daha yakın başka bir bayiye transfer oldum. Ve birdenbire top eleman, en üst düzeyden satış elemanı oldum. Araba tanıtımı yarışması vardı. Virginia eyaletindeki yarışmaya katıldım. Orada birinci oldum. Atlantic City'de yarışma düzenlendi. Orada da dördüncülük aldım. İlk ikiye Mazda Miata hediye ediyorlardı. Alamadık ama <laughs> çok güzel bir deneyim oldu. Annem dedi ki oğlum dedi, Diyarbakır artık bana dar geliyor. İstanbul'da Erenköy'de evimiz vardı. Ben dedi oraya taşınmak istiyorum. Sen de dedi dön falan. İyi dedik. Döndük. Annemi İstanbul'a taşıdım. Tabii İstanbul'a geldik. İş arayacağız falan. Kuzenimin tekstil firması vardı, orada konuşuyoruz. Dedi ki ya dedi Mazda bayisi var dedi, distribütör, orayı ara. Neyse ben de Altın Rehber'den aradım. Biri çıktı dedi, meğerse genel müdürmüş. Dedim ben işte Amerika'da Mazda'dan geliyorum. Sizle görüşmek istiyorum. Tamam buyur gel dediler. Ne zaman müsaitsiniz dedim. Ne zaman istersen dediler. Şimdi Mazda distribütöründen bahsediyoruz. Ne zaman istersen randevusuz falan. İyi dedik. <laughs> Türkiye'de durum böyle demek. Gittik hemen mülakata girdik. Hemen beni işe aldılar. 93 yılında ben Mazda'ya başladığımda dediler ne yapmak istersin? Ya dedim sizde satış eğitimi ve müşteri memnuniyeti diye bir departman yok. İsterseniz böyle bir departman kuralım, ben de bunu yöneteyim. Tamam dediler, yap. Satış eğitim seminerleri düzenledim. Eğitimler verdim. İşte Türkiye'yi 6 bölgeye böldüm. Orada biraz çalıştıktan sonra yani bir yıl kadar Rover distribütörü, Rover daha doğrusu distribütörlük kurmak istiyor. Bizi mülakata aldılar. Beni de Türkiye'deki Rover bölümünün başına getirdiler. O zaman 29 yaşındayım daha.
Tabii benim bu arada yeşil kartım vardı. O zamanlar Amerika'nın dışında bir yıl kaldığınız zaman yeşil kart iptal oluyordu. Her yıl giriş çıkış yaptım o pasaportuma damga vurulsun diye. Tabii 2 yıl sonra Boronkay'da dedim ki Zoltan Bey kulakları çınlasın dedim. Zoltan abi dedim ben Amerika'ya gideyim 8 ay içerisinde de vatandaşlığımı alayım. Ondan sonra döneyim olur mu? Falan filan olur dedi, geldik. Amerika'ya geldim. Amerika'dayken ben Rover'ın fabrikası %25 BMW ortaklığı vardı. Türkiye'deki BMW distribütörü bastırarak Rover'ı satın alıyor. Dolayısıyla Rover birdenbire BMW'ye büyük bir rekabet olmaya başladı. Bunu istemediler ve Rover'ı kapattırdılar. BMW'ler gayet güzel. Bir teknolojisi çok iyi. Yani bayağı bir anahtar falan yok artık zaten. Telefonla girip çıkıyorsun içine. Şu anda bulduğu yer. Kendi kendine biz de hazırlıklarımızı yapalım. Rover gidince ben de burada kaldım artık. O arada da gelmeden bir gün evvel nişanlanmıştım. Geldik buraya. Ondan sonra eşimi de aldırttım buraya. 95 yılının Eylül ayında. En büyük hayallerimden bir tanesi aslında Türkiye'de Toyota'nın başına geçmekti. Toyota, hatta Özdemir Sabancı'yla bir şekilde görüşme ayarlamıştım. Bana dedi ki, genç arkadaş dedi, sen dedi bayağı eminim dedi ileride bir yerlere geleceksin ama dedi şu anda dedi ihtiyacım yok. Seni dedi muhakkak ve muhakkak bir şekilde pozisyon yaratacağım dedi. Toyota fabrikasına alacağız dedi bir şekilde. Çok mutlu olmuştum böyle. Amerika'ya geldim. Geldikten 2 ay sonra gazetede baktık. Özdemir Sabancı'yı vurmuşlar. Rahmetlik oldu. Burada geldiğim zaman da işte tekrar benim Mazda'da çalıştığım dönemlerdeki menajerim de Lincoln, Mercury ve Jaguar bayisinde ikinci el müdürüydü. Gittim onu ziyaretine. Hemen dedi Ogün gel dedi başla dedi. İkinci el bölümünde satış elemanı olarak başladım. Bir 3-5 ay geçti. Ondan sonra bana dediler seni finans müdürü yapalım. İyi dedim. Finans müdürü olduk. Ondan sonra dediler seni satış müdürü yapalım. Satış müdürü olduk. Sonra ikinci el departmanına beni getirdiler. Orayı yönettim. Daha sonra başka bir rekabet bayimiz bana çok güzel tekliflerle geldi ve oraya transfer oldum. Bizim şirketin presidenti BMW, Porsche, Audi bayisini satın aldı.
Bana geldi dedi ki Ogün dedi <laughs> neredeyse dedi 100'e yakın dedi başvuru var oraya genel müdür pozisyonda geçmek isteyen. Ama dedi kimseye söylemeden evvel önce sana soracağım dedi, geçmek ister misin? <laughs> Dedim onuru olurum tabii. Ondan sonra beni BMW'nun başına getirdiler. Ondan sonra orada işte 6 yıl ayda 30-40 50 araba satan bir bayiyi 280-300 arabaya getirdik orada. Daha sonra BMW'dan patron geldi dedi ki bizim dedi Rover bayimiz var. Seni oraya transfer etmek istiyorum. Tabii dedik. Beni oraya yolladılar. Oradan ondan sonra başka bir Rover bayisine, diğer Rover bayisine gittik falan derken yani bir de Chevrolet bayisi satın aldılar. Sonra beni orayı kurdum. Satış elemanı olarak girdim. Hiçbir şekilde beni <laughs> menajer yapın falan da demedim. <laughs> Çok şükür azimle çalışınca bir şekilde karşılığını gördüm ve en üst noktaya kadar geldik. Motosiklet aldım 2013 yılında. 11 yıldır da 9 tane motosikletim oldu bu arada. <laughs> Türkiye'den motorcu arkadaşlarım var, sınıf arkadaşlarım. Onlar ziyaret ettiler iki sefer. Çok güzel anılarımız oldu. İkişer bin millik seyahatlerimiz oldu. Bu arada 2002 yılında bir kızım oldu. Ondan sonra kızım 2-3 yaşına geldiğinde baktık ki çok böyle sakin, diğer çocuklar gibi atılgan değil falan. Sonra doktora götürdük. <clears throat> Bir test yaptılar. Doktorla görüşmemizde öğrendik ki kızımda thalassemia major diye bir hastalık. Bu Türkiye'de yaygın bir şey. Yani Akdeniz anemisi deniyor. Tabii dünyamız yıkıldı. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken bizim hematolog doktorumuz o zaman bizi karşısına aldı. Dedi ki bunun iki çaresi var dedi. Birincisi dedi devamlı kanını değiştirip biz kızınızı 30-40 yaşına kadar yaşatabiliriz. Ama dediler yani kaliteli bir yaşam değil. İkincisi dediler ilik nakli yapılırsa sorunu çözebiliriz. Tabii ilik nakli uymadı. Ondan sonra başka bir çocuk yaparsanız dedi o çocuğunki uyabilir. Falan derken böyle şeylerle uğraşırken <laughs> hamile olduğumuzu öğrendik. <laughs> Büyük bir ümit kapısı doğdu. Dedik acaba bu kızımıza çare olur mu? Ama maalesef o çocuk da doğmadan gitti. Demek ki onda da vardı aynı hastalık. Bu arada haber geldi. North Carolina'da bir ilik bulundu. Tedavi için oraya gidebilirsiniz. Hemen apar topar Duke Üniversitesi'nden North Carolina'ya gittik. 12 tane oda vardı. 12 kişi girdik. Yani sadece dördümüz çıkabildik. Çok şükür kızım 22 yaşında. Sağlık sektöründe master'ını yapıyor. 1-2 yıl içerisinde o da inşallah sağlık bölümüne geçecek. Tabii kızım hastane döneminde almış olduğu kemoterapiden dolayı saçları dökülüyordu. İşte ben de o zaman tamamen kendimi tıraş ettim ve kızımı da tıraş etmiştim. Böyle beraber bir resmimiz var. <laughs> Hastane günlerimizden. Babam, ben işte evlendim, Virginia'ya taşındım. Babam da West Virginia'da kaldı. Biraz iletişimimiz koptu babamla. Yani çok büyük bir, çünkü çocukluğumuzdan gelen pek fazla bir şey olmadığı için. Ama bir burukluk vardı. Annemden ayrılmış falan, bizi bırakmış etmiş falan muhabbeti. Ama yani o şeylerle bir türlü iletişimimizi böyle %100 kuramadık. Ondan sonra babam bir takım olaylardan sonra koptuk. Yaklaşık 5-6 sene falan hiç görüşemedik. Ben de dayımın oğlunu getirmiştim buraya eğitime. O da bir akşam bana dedi ki, ya dedi abi dedi, hiç dedi babandan bahsetmiyorsun. <laughs> Gel dedi ben de bir tanışmak olsun, gidelim görelim. İyi dedim, gittik. Geceleyin bastık saat gece 12'de 7 saatlik yol gittik ya. Bir baktım evinde satış levhası var. Evi yaparken arkaya garaj yapmıştık babamla beraber. O garajın taşlarından bir tanesi hiç belli olmaz. Taşı kaldırdığın zaman anahtarım vardı altında. Yani kapıda kalırsam falan muhabbetine. Kaldırdım taşı, anahtar duruyor. <laughs> Kapıyı açtım girdim. Hatta bana ait bazı eşyalar falan vardı. Bir de çöp kutusunda bir tane telefon buldum. O telefonu şarj ettim falan. Baktım annem babam falan filan yazıyor. Dedim bu babamın telefonu değil. Neyse o telefonu aradım. Bir bayan çıktı. Dedim ben bu telefonu West Virginia'da çöpte buldum. Siz kimsiniz? Dedi ben babanın eşiyim. <laughs> Ondan sonra derken sonra babamı buldum.
Ve askere gidecektim işte. Babamı aradım. Babam kanser olmuş. Kolon kanseri. Hastanedeydi. Dedim hemen geleyim. Yok dedi oğlum dedi askere geliyorsun gelince görüşürüz dedi. Sonra dayımın oğlu işte dönmüştü o zaman Türkiye'ye. <clears throat> O haber verdi. Dedi ki baban dedi hiç durumu iyi değil. 10 gündür dedi kendinde değil yani. Tamamen koma. Dedim hemen git hastaneye, telefonu kulağına koy dedim konuşayım. 45 dakika anlattım. Dedi baban dedi ses çıkardı, gözünden de yaş geliyor dedi. Onu ne kadar sevdiğimi, benim için yaptıklarına teşekkürümü, her şeyimi, son bir şeyimi yapmış oldum hiç olmazsa. Ama gittikten sonra tabii insan daha şey oluyor. Yani her şey varken kıymetini bilmek lazım. Gidince zor oluyor. <laughs> 89 yılı 24 Aralık yerde kar var. Anneannemi ziyarete gittiğimde bir baktım kupkuru dallı bir gül, üzerinde de bir beyaz gül açmış. Ağaç kuru fakat üzerinde bir gül vardı.